Bir anda beraberliği kalesinde görebilirdi. Şimdi o pozisyon ekranlarda, yani Nelsson burada ıskalasa devamı birebir pozisyona dönecek.
Evet.
Geliyor Galatasaray 2'ye atıyor.
Doğru. Nelsson çok daha nasıl denir, tutarlı bir sezon geçirdi. İstikrarlı bir sezon geçirdi. Üstelik ben bu kafasından darbe alan oyuncuların müdahale yapıldıktan sonra sahaya dönüp zaman zaman eski performansları koruyamadıklarını da çok gördüm dünya üzerinde ama Nelsson öyle bir sorun da yaşamadı. Kafa travması yaşamasına rağmen sonrasında çok da iyi devam etti maça. O açıdan da Nelsson hani sezonun belki şöyle diyebiliriz, en iyi iki stoperini seçsen Nelsson ve Abdülkerim. Yani ilk ikisi onlar. Yani Fenerbahçeli Salah'ı de fena bir sezon geçirmiyor. Beşiktaşlı Tayyip de fena bir sezon geçirmiyor belki. Ama ilk iki stoper seçsen, altın karma iki stoper seçsen herhalde Nelsson'la Abdülkerim'i seçersin diye tahmin ediyorum. Galatasaray bireysel performanslar anlamında da üst düzey bir sezon geçirdi ama yani İstanbulspor'un da bu pozisyonda öyle olduğunu varsayalım. Bu pozisyon dışında da çok fazla Galatasaray'ı zorlayabildiği, Galatasaray'a maç içinde ya burada puan kaybederiz hissiyatı yaşattığı çok fazla dönem yok. Yani aradaki mesafe çok fazla. Lig bu sezon 20 takıma çıkacak gelecek sezon.
Hı hı.
Sonraki sezon ne olacağını mesela Türkiye Futbol Federasyonu açıklamasını beklerdim. Sonraki sezon 5 takım düşüp tekrar 18 olmalı Süper Lig. Yani 20, 19, 18 şeklinde gitmemeliyiz yine. Çünkü bu 19 takımlı lig kabus. Tek sayı takım, bay geçenler. Yani spor sever arasında izlemesi, takip etmesi de zor. Bence ritim kaybı da yaşıyor bay geçen takımlar. Yani o bay geçen hafta bir takım dezavantajları, avantajları neden oluyor. Yani orada bir acı tat bırakıyor ağızda ve ben baktım Avrupa'nın üst düzey liglerinde hiç tek sayı takım olan lig yok ve biz son yıllarda sürekli yaşıyoruz.
Bay geçen yok.
21'di. Önce 18 takım sayısı, sonra 21 oldu. Sonra 20, sonra 19, şimdi yine 20 olacak. Ondan sonra ne olacağı meşhur. Yani son 5 yılda 5 farklı takım sayısı olmuş Süper Lig'de. Bak iddia ediyorum 150 yıllık futbol tarihinde örneği yoktur. 150 yıllık futbol tarihinde Mozambik'te, ne bileyim Trinidad Tobago'da, dünyanın her tarafına bak, Pasifiklere bak, Afrika'ya bak, Asya'ya bak, örneği yoktur. Bir turnuvanın 5 sene üst üste 5 farklı takım sayısıyla oynandığı örneği yoktur. Artık bu kabusun bitmesi lazım. Bir defa yani bir ligin takım sayısında bir standardı olur. Hiçbir şeyde standart sağlayamıyorsan takım sayısında standart sağlaman lazım. Artık bunu çözmek lazım.
Hı hı.
Ve bu sene işte 19 takımlı olması İstanbulspor, Giresunspor, Ümraniyespor'dan biri ligde kalacak. Yani bana sorarsan TFF 1. Lig'de şampiyonluğu oynayacakları şüpheli bu kadroların. Son derece zayıf kadrolar ve bu zayıf kadrodan biri Süper Lig'de kalacak. Ligin standardı geriledi. Ligin standardı gerilerse senin Avrupa'nın performansını da etkiler.
Oynanan oyun da geriliyor.
Büyük takımların performansını da etkiler. Çünkü onları çok fazla itememiş, çok fazla rahatsız edememiş, çok fazla rekabet edememiş olursun. O yıllarda Galatasaray'ın başarısında, milli takıma yansıyan başarısında biraz da ligin iyi olmasının, ligin kaliteli olmasının da etkisi var. İşte Gaziantep, Nurullah Sağlam'ın Gaziantep'inden bahsediyorum. Ersun Yanal'ın Gençlerbirliği'nden bahsediyorum. Şu anda var mı ligde yani? Veya var belki ama çok fazla değil. Daha fazlaydı o zaman. Lig daha rekabetçiydi.
Hı hı.